Yok, bana bir koca lazım değil. <laughs> Vallahi istemiyorum. Ya gerçekten koca istiyorum. Zaten koca adayı da yok. Hepsi kaçıyor. O kısmı doğru. <coughs> O kısmı doğru. Hepsi kaçan kaçana da ben de istemiyorum. O da var. Zaten istesem de yok. <laughs> Okey. Gerçekten istesem de yok. Burada ne olmuş? İstesem de yok. O kısmı <laughs> çok kötü. Ben tek farkı şu. Ben kimsenin peşinden koşmuyorum da erkeklerin kaçtı doğru. <laughs> Ya, ya isteseydim? Ya hiç düşünmediniz mi? Ya isteseydim? Hmm. Yani. Hmm. Yani ne bu gece dedi, ne bu gece, ya başka bir gece koca lazım değil de, yani koca adayı da yok. <laughs>